Ay güzel bebeğim uyuyor. Mışıl mışıl uyuyor. Aa, uyandı. Aa, Allah Allah yine ağlıyor. Ağlama ağlama bebek ağlama. Güzel bebek ağlama, al memeni. Allah yine ağlıyor bu bebek. Ağlama bak, ben sana oyuncak vereceğim. Bak. Evet bak. Al. Bak. Aslancık. Al hadi bakalım memeni. Oyuncaklarınla da oyna bebek. Bak burada da var oyuncağın. Bak. Al bak oyuncağın burada da var. Hadi oyna bakalım.
Anne açtım baksana.
Hadi oyna bakalım küçük bebek. Allah yine ağlıyor. Küçük bebek su vereyim mi sana? Ay çok susamış bu bebek. Aferin sana. Ay bir türlü susmuyor bu bebek. Çok ağladı yine. Al bebek bak aslan. Al memeni de al. Agu bebek, güzel bebek. Hadi uyu bakalım. Allah Allah yine ağlamaya başladı bu bebek. Allah şu bebeğini vereyim ona, en sevdiği bebeği. Hadi gözlerini kapat uyu artık. Uyudu güzel bebek. İyi uykular. Ay bu bebek devamlı ağlıyor. Çok mızmız bir bebek galiba. Ağlama bebek ağlama ağlama sen. Al memeni. Al memeni. Heh. Hadi uyu bakalım. Pış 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 pış. Güzel bebek uyu hadi. Evet bebeğim uyudu. İyi uykular anneciğim.